Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Öncelikle tüm Beşiktaşlı dostların, tüm herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. E, ailenizle, sev-, sevdiklerinizle e, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. E, Beşiktaş'ta transfer gelişmelerini dilim döndüğü kadar sizlere aktarmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, ve kanala üye olursanız da sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Biliyorsunuz bundan bayramın ilk günüydü. Yine bir video atmıştım sizlere. Hem bayramınızı kutlamıştım hem de bir transfer gelişmesi e, vermiştim. Osayi Samuel ile ilgili e, iki gün önce, yani üç gün önce bir videoda dile getirmiştim. Şu an Fenerbahçe ile sözleşmesi bitti. Boşta oyuncu Osayi Samuel ile ilgili arkadaşlar Beşiktaş'la ciddi şekilde görüşmeler devam ediyor ve şu an Avrupa'dan da yani en iyi teklifin Beşiktaş'tan olduğu konuşuluyor. Beşiktaş'ın oyuncuyu arkadaşlar, oyuncu özellikle şunu istiyor. Şunu söyleyeyim. yirmi yedi yaşındaki sağ bek, sağ bek Osayi Samuel Beşiktaş'tan iki buçuk milyon euro bir maaş, bir milyon euro da bir imza parası istiyor. Beşiktaş yönetiminin ise kendisine iki milyon euro bir maaş önerdiği, imza parasında da indirime gitmesini beklediği ifade ediliyor. Yani özellikle bunu Yağız Sabuncuoğlu, Beşiktaşlı artık gazeteciler, herkes şu an Osayi Samuel'e konuşuluyor. İlk bu haberi sizlere bayramın birinci günü vermiştim. E, şu an arkadaşlar dediğimiz gibi yani Osayi Samuel ile ilgili e, gelen haberler, bilgiler, iddialar şu an Avrupa'dan en iyi teklifin Beşiktaş'tan olduğu ve Beşiktaş'a adım adım yaklaşıyor Osayi Samuel. E, onu belirteyim. Yine arkadaşlar dünden beri, e, beri e, bir futbolcu forvet konuşuluyor. E, şu an Monaco'da forma giyen İsviçreli forvet e, yirmi sekiz yaşında, yirmi dokuz maça çıktı bu sezon. E, altı gol beş asist yaptı. Dün de biliyorsunuz İsviçre e, milli takımında da kendisi oynuyor. Orada da bir gol atmıştı. E, sözleşmesi gelecek sezon bitiyor. iki bin yirmi altıda bitiyor. E, Embolo, e, İsviçreli santrafor, e, yirmi sekiz yaşında Embolo Beşiktaş'la ismi anılıyor. E, hatta e, özellikle şöyle söyleyeyim, Yağız Sabuncuoğlu bu haberi de paylaştı. Beşiktaş'ta gazeteciler Fırat Günayer pek ihtimal vermedi e, bu transfere. E, gelen iddialar şöyle: e, Beşiktaş oyuncuyla şu an görüşüyor. Monaco'yla. E, Doğan Gündoğdu Beşiktaşlı gazeteci yine bu haberi paylaştı. Yağız Sabuncuoğlu bu haberi paylaştı.
E, Monaco ile şu an pazarlıkların devam ettiği e, konuşuluyor. E, Santrafor için. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Santrafor'da ben de bu oyuncuya pek ihtimal vermiyorum. Embolo belki yedek forvet, e, eğer şöyle e, İmmobile ile yollar ayrılırsa bir tane üst düzey bir santrafor, yedek forvet olarak da belki bu oyuncu düşünülebilir. Onu bir belirteyim, buraya bir e, soru işareti bırakayım. Dediğim gibi şu an Monaco'da forma giyen İsviçreli santrafor yirmi sekiz yaşında Embolo Beşiktaş'la adı anılıyor. E, bonservis e, pazarlıklarının devam ettiği iddia ediliyor. Şöyle de söyleyeyim. Özellikle başkanımız Serdar Adalı'nın bir üst düzey santrafor transfer etmek istedi. E, İspanya'da, e, İtalya'da, yani birçok yerde e, santraforlarla ilgili e, girişimlerin e, devam etti. Özellikle böyle yıldız bir santrafor e, kiralık, e, Beşiktaş'ın kiralık olarak kadroya katmak istediği iddia ediliyor. Bu arada da İmmobile ile ilgili Immobile'nin menajeri bir kez daha çağrıldı. İmmobile ile görüşmeler, menajeriyle görüşmeler devam ediyor. Şartlar oluşması halinde İmmobile ile yollar ayrılacak. Şartlar oluşmazsa da İmmobile eğer menajeri kendisi fiyatında indirime giderse, maç başına bağlanırsa kadroda kalabilir yedek forvet olarak, onu belirteyim. Bir de arkadaşlar Semih ve Gedson'la ilgili bir gelişme var. Semih Kılıçsoy ile ilgili arkadaşlar şu an Hollanda Ligi ekiplerinden Utrecht e, Semih Kılıçsoy için Beşiktaş'a teklif yaptı. Bu teklifin ise bir senelik kiralık e, on milyon euro satın alma opsiyonlu Beşiktaş'tan Semih Kılıçsoy'u kiralık e, transfer etmek istediği haberler şu an dolaşılıyor, iddia ediliyor. Ee, özellikle Beşiktaşlı gazeteciler de bunu paylaştı. Hollanda basını bu haberi girdi. Ee, adım adım Semih Hollanda'ya geliyor diye haberler de girildi. Dediğimiz gibi e, şöyle söyleyeyim, Semih ile ilgili Hollanda ekiplerinden Utrecht e, Semih için Beşiktaş'a bir senelik kiralık satın alma opsiyonlu on milyon euro satın alma opsiyonlu bir kiralık teklifinde bulunuyor. Sonraki satıştan da yüzde yirmi pay. E, ben on milyon euroya Beşiktaş'ın Semih'i göndereceğine pek ihtimal vermiyorum. Bu rakam on beş falan bulursa ben de ayrılmasından yanayım, onu belirteyim. Ben Semih'in bir yıldır burada hep söylüyorum, Semih'in Beşiktaş'ta artık fayda sağlayamayacağını, gerek kiralık bonservisi iyi bir bonservis de veren varsa satılmasından yanayım. Bunu bir yıldır yayınlarda da söylüyorum. Onu belirteyim. Gedson Fernandes ile ilgili de arkadaşlar menajer Ahmet Bulut bir açıklama yaptı.
Gedson'a şu an özellikle Rusya'dan ciddi tekliflerin olduğu, şu an yirmi beş milyon euro teklifin geldi. Menajeri kendisi, yani Ahmet Bulut bizzat kendisi açıkladı. Ciddi tekliflerin olduğu, bu rakamın da yirmi beş milyon euro. Şu an Gedson'la ilgili son kararı Başkan Serdar Adalı'nın vereceğini, Beşiktaş'ta şu an kalmasını istedi. Özellikle Benfica'dan bonservisinin yarısını almak istiyor Beşiktaş. Yani yüzde ellisini Benfica'dan alabilirse Gedson'u satacaklar. Alamazlarsa otuzdan aşağıda satmayı düşünmedi Beşiktaş'ın bilgisi iddiası var, onu belirteyim. Çünkü yirmi beşe sattığı zaman on iki buçuğu Benfica'ya gidecek. Yani otuza satarsa on beş milyon euro yeni hiç yoktan Beşiktaş'a ek gelir olacak. Beşiktaş şu an Gedson'la ilgili beklemede. E, Gedson'a iyi bir, yani otuz otuzun üstü bir rakam gelirse Gedson'la da yolları ayıracak, onu belirteyim. Yine Bahtiyar'la ilgili Rusya'dan teklifler var, onu belirteyim. E, Onana ile ilgili arkadaşlar, Onana ile ilgili e, Genona, e, Geona, e, pardon, e, yani Geona, Geona İtalya'da e, kulübü tekrar yani e, kendisinin e, Onana'nın kalmasını istiyor. E, ya, satın alma opsiyonu, yani tekrar kiralama e, iddiası var, onu belirteyim. Onana ile de yollar ayrılacak. E, El Musrati ile ilgili hem Suudi Arabistan'dan hem e, Fransa'dan tekliflerin oldu. El Musrati'nin de kolaylık sağlayacağı bilgisi var, onu belirteyim. Bir de geçen gün yine bayram birinci günü video atmıştım. Bir arkadaş, e, bazı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ya abi gidecek oyuncular kim, onu da bir söylersen. Arkadaşlar gidecek oyuncular az çok belli. Bunu da yani iki üç ay önce de dile getirmiştim. üç dört ay önce de dile getirmiştim. Gidecek oyuncular şöyle söyleyeyim. Chamberlain ile yollar ayrılacak. Chamberlain ile Joe Mario ile yollar ayrılacak. Onana, El Musrati, ondan sonra Muçi, iyi bir teklif gelmesi halinde Muçi de dahil. İmmobile, Pualista arkadaşlar. Masuaku şu an beklemede, bunları söyleyeyim. Yani bu oyuncularla Beşiktaş yolları ayırmak istiyor. Yani Beşiktaş hangi oyuncuya teklif gelirse yolları ayırmak istiyor. Rafa Silva, Gedson Fernandes şu an belirsiz, onu söyleyeyim. Rafa Silva hariç kime tek, iyi teklif gelirse Beşiktaş yolları ayırmak istiyor. Chamberlain ile ilgili görüşmeler devam ediyor. Oyuncuyla şu an yani yolları ayırmak istiyor. Rashica belirsiz, onu belirteyim. Muçi'ye Teklifler olduğu konuşuluyor. Onu söyleyeyim. Santrafor'da dediğimiz gibi arkadaşlar şu an Beşiktaş yönetimi özellikle başkanın bizzat kendisinin yürüttüğü bu transferi ve e, iyi bir santrafor transferi yapmak istediği konuşuluyor. Yine Almanya'dan gurbetçi oyuncular ismi geçiyor. E, onu söyleyeyim. Graf'ın özellikle Scout ekibinin başındaki Graf'ın bu transferleri yürüttüğü gurbetçi genç oyuncular. Salih Özcan'la ilgili hala girişimler devam ediyor. Salih Özcan e, Beşiktaş'a gelebilir. Yusuf Sarı arkadaşlar, bir de Yusuf Sarı iddiası var. E, Beşiktaş yönetimi e, şu an Başakşehir'deki Yusuf Sarı'yı tekrar transfer etmek istedi. Yani tekrardan biliyorsunuz sezon başında devre arasında da transfer etmek istemişti. Olmuş, olmamıştı. Başakşehir'e gitti. Daha geçen sene de transfer gündeme gelmişti. Samet Aybaba'nın Beşiktaş kontratak oynamaz dedi. Bir öyle açıklama yaptıktan sonra oyuncu başka yere gitti. Şu an Başakşehir'den tekrar e, Yusuf Sarı ile ilgili iddialar var. Beşiktaş yönetiminin Salih Uçan'ı e, Başakşehir'e önerdiği bir takasta kullanmak istediği teklif yaptığı konuşuluyor. Onu belirteyim. Şu an Beşiktaş'ta e, gündem bu şekilde. Bir kusurumuz hatamız olduysa affola. İnşallah arkadaşlar bayramdan sonra gerek videolar gerekse de canlı yayınlarla e, yine aranızda olacağız. Canlı yayınlarda yine Beşiktaş'taki son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. İyi bayramlar canlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.